Herkese merhaba arkadaşlar. İşte beklenen o resmi açıklama geldi arkadaşlar. Yok param şuraya mı gitti, param buraya mı gitti dediniz. Biz Türkler olarak arkadaşlar borsa çökertmeyi seviyoruz herhalde. Bakın yoğunluğu görüyorsunuz. O kadar kişi şu 3 popüler coin için saldırdı ki yani borsa dayanmadı. Artık yenilemeye geçti biraz kendini. Diğer borsalarda da var bu zaten. Paribu'da var işte nedir, Binance'da bile tekliyor arkadaşlar. O kadar yüklenmeye dayanmıyor işte. Sonuç olarak arkadaşlar bakın resmi bir açıklama gelmiş Gate'den. Kendiniz okuyun, burada yazmışlar işte bu yoğun günlerdeki transfer gecikmeleri için üzgünüz. Kullanıcı hatası, yanlış ağ vesaire bilmem ne yapanlar için de hesaplarına paralara aktarılacaktır demişler arkadaşlar. Artık siz de bunu görmüş olursunuz buradan. <clears throat> Öyle kafanıza göre yorumlar yazmayın arkadaşlar. Yok biri diyor para almış, yok Gate'e para almış. Ya kocaman 13 yıllık borsa ne yapsın 50 lirayı, 100 lirayı arkadaşım. Yani bu arada bakın bu Telegram hesabı da benim arkadaşlar. YouTube'da fazla soru oluyor Telegram hesabı için. Telegram arama kısmına Doğu Tibet yazarsanız eğer çıkacaktır. Buradan da Telegram hesabıma ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Dediğim gibi duyuruyu yapmış oldum. Dediğim gibi Gate.io'nun resmi Twitter'ından yoğunluk olduğu için paralarınızın göndermelerinde sıkıntı olduğunu dile getirmiş arkadaşlar. Artık siz de bunu görmüş oldunuz. Bekleyeceksiniz. Kendileri açıklamasını yapmışlar zaten. Görüşmek üzere arkadaşlar.